Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba İşkolik programı izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Balıkesir Erdek'ten sesleniyoruz ve şüphesiz sektörün marka ismiyle beraberiz. Ender Pet Shop'a konuk olduk ve yanımızda firmamızın sahibi Ender Bey ve eşi Feriye Hanım var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Feriye Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Ender Bey merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız, iyisiniz?
Allah'a şükür. Siz nasılsınız?
Teşekkürler efendim. Sağ olun, bizler deyiz. Öncelikle efendim bizleri burada ağırladınız, misafir ettiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Rica ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun efendim. Ben röportajıma eşinizle başlamak isteyeceğim, Feriye Hanım'la. E, Feriye Hanım, ben firmamızdan ve yapmış olduğumuz işlerden bahsetmeden önce ekran başındaki izleyicilerimize sizleri tanıtmak istiyorum. Feriye Hanım kimdir ve sektörle tanışmanız nasıl oldu?
Ben bin dokuz yüz yetmiş dokuz Eskişehir doğumluyum. Ev hanımıydım. Ee, eşimin hayvan sevgisi aşırı derecede olduğu için e, bende de o tarafa bir kayma oldu. Dolayısıyla insan eşini seviyorsa onu da seviyorsunuz. E, bu sektöre girdik. E, şu an e, hayvanlarla içli dışlı bir işimiz var. Bundan çok mutluyuz. E, bu şekilde.
Bu şekilde de faaliyetler devam ediyor diyebiliriz. Teşekkür ederim sizlere ve sözü Ender Bey'e verelim.
Aynen.
Ender Bey, sizleri tanıyalım. Sektöre e, giriş şekliniz nasıl oldu efendim?
Ben küçüklüğümden beri yani hayvanları sevdiğimden dolayı e, yani bu işi çok önem veriyorum, değer veriyorum. Hayvanlara çok değer veriyorum. Hayvanları çok seviyorum. E, yarışmalara katılıyorum.
Evet ama Balıkesir'de de bir açıklık vardı sanırım.
E,
Yani Balıkesir'in buna ihtiyacı vardı. Erdek'in özellikle.
evet, müşterilerimiz yani o konuda e, bizden çok memnunlar. Yani yeni açılan bir işletme olarak e, biz elimizden geldiği kadar uygun vermeye çalışıyoruz. Fiyatlarımızda makul fiyatlara vermeye çalışıyoruz. E, kimseyi kırmamaya çalışıyoruz. Hayvan severlere önem veriyoruz.
Evet. Ve şu an bu şekilde de iki eş sırt sırta omuz omuza verdik. Mücadele ediyoruz
Evet,
Aynen.
diyebiliriz. Biraz önce bahsettiğiniz daha çok yeni kurulduk.
evet,
iki bin on yedi yılında bu yola çıktık.
evet.
Evet.
Tabii sektörde bir geçmişimiz mutlaka var ama neler yapıyoruz burada? Ender Pet Shop'u tanıyabilir miyiz sizlerden?
Ee, Ender Pet Shop olarak e, hayvanların yiyecekleri olarak kedi mamaları, köpek mamaları, çeşitleri, ithal ve yerli olarak ürünleri, e, elimizden geldiği kadar yasal o, e, süreç çerçevesinde bize verilen e, ruhsatla ilgili bütün evraklarımız, her şeylerimiz tam olarak e, devam edip hayvanların e, yasal olan hayvanları resmi olan pet shoplarda satış ve uygun koşullarda sağlamak şartıyla e, bakımlarını, her türlü şeylerini yapıyoruz. Yani sahiplendirmeler yapıyoruz, ücretsiz sahiplendirmeler yapıyoruz. E, Yani çok böyle dışarıda veya şeyde uygun, e, elimizden geldiği kadar yani yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Yani şunu söyleyebiliriz aslında. E, önce hizmet, ondan sonra ticaret anlayışıyla hareket
Aynen
Önce önce
ediyoruz.
öyle. Bizim için ilk önce insanların ailecek rahatlıkla gelebilecekleri, rahatlıkla alışverişlerini yapabilecekleri ve buradan mutlu şekilde ayrılacakları.
insaniyet yani. Yani.
Bizim hedefimiz bu. Başka hiçbir hedefimiz yok açıkçası.
Evet. Ama bence sizin başarınızın sırrı işinizi de çok severek yapıyorsunuz.
Aynen öyle. İşimizi seviyoruz, hayvanları seviyoruz, insanları çok seviyoruz. Zaten bu işin sırrı sevgi.
Bir, bu iş bir puzzle parçası gibi böyle hani yerli yerinde olması lazım. Hiçbir eksik olmaması lazım ki düzenli bir şekilde ilerleyebilmesi adına.
Aynen öyle. Zaten biz de eksiklerden dolayı bu işi başladık.
Evet.
Sebebi buydu. Sektördeki eksiklerin e, tamamlamaktı bir noktada. Bizim için bu çok önemliydi. E, burada işte hayvan çeşitlerimiz bizim için çok önemli. Balıklarımız, kuşlarımız ki kuşlarımız ve balıklarımız diyorum, bunu özellikle söylüyorum. Hepsi bizim. Verdikten sonra da bizim. Hiçbir şey fark etmiyor bizim için.
Evet.
Köpeklerimiz, kedilerimiz. Hepsiyle burada bütün gün e, çok mutlu bir şekilde e, hizmet vermeye çalışıyoruz.
Evet. Yani aslında insanların da mutluluğu sizi mutlu ediyor diyebiliriz değil mi bu noktada?
Evet, evet aynen öyle.
Net bir şekilde bunu söyleyebiliriz.
Evet.
Peki gelen konuklar genelde nerelerden geliyorlar?
Genelde e, bizim buraya bağlı bulunan adalar Marmara Adası, Marmara Adası, Avşa Adası, Karşıyaka, oralardan.
Evet.
E, gene köylerimiz var. dört beş tane e, yakın illerde e, buraya bağlı, ilçeye bağlı köylerimiz var. Oralardan müşterilerimizi edinmeye başladık, geliyorlar.
Değil mi?
E, çok memnunlar. Daha evvelden diyorlar niye açmadınız, böyle siz açmadınız, neredeydiniz filan.
Açmadınız değil mi?
Yani biz bir açığı e, burada tamamladık.
Kesinlikle hedeflere ulaşabildik mi?
Memnuniyetimiz, e, müşteri memnuniyetimiz e, çok üst seviyede şu anda. Yani müşterilerimiz çok memnun kalıyor. E,
Dolayısıyla bizim de memnuniyetimiz.
yani
Değil mi?
Müşteri ne kadar memnunsa biz de o kadar memnunuz.
Yoksa biz de.
Hedeflerimize bayağı büyük oranda ulaştık.
Evet.
Ee, hala eksiklerimiz var. Tamamlamaya çalışıyoruz.
Evet.
Ee, bu da biraz zaman gerektiriyor ama önemli olan dedim ya, karşılıklı memnuniyet.
Evet, e, hedefler de hiç bitmiyor. Ne insan hayatında bitiyor ne sektör bazlı bitiyor değil mi?
evet, evet.
Biz bu yolda başarılar dilerim sizlere.
Aynen.
Bir kere herkesi bu aile yerine buradan davet edelim.
Aynen öyle. Bizim için önemli olan, dediğim gibi tekrar söylüyorum, ailecek rahatlıkla gelebilecekleri, çok memnun olarak ayrılabilecekleri bir yer. Herkesi mutlaka bekliyoruz. Alışveriş yapıp yapmamak hiç önemli değil. Sohbet için, bir çay içmek için mutlaka bekliyoruz.
E, değil mi? Evet.
Ve herkese çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun efendim. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok teşekkürler.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Evet, İşkolik programı izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere Balıkesir Erdek'ten seslendik ve şüphesiz sektörün marka ismiyle beraberdik. Ender Pet Shop'a konuk olduk ve buradan aktaracaklarımı şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz. Hoşçakalın.